A'dan Z'ye İngilizce video eğitim serisine hoş geldiniz. Bu video ile in case, shall ve if ifadelerini çalışacağız. In case ifadesi e karşına karşılık geliyor. Yani başka bir deyişle olabilecek olası bir durum veya bir şeye karşın ya da olması halinde anlamlarına gelen bir ifade. Of'u parantez içine aldım çünkü her zaman kullanmıyoruz. Ne zaman kullanıyoruz diye soracak olursak da in case ifadesinden sonra bir isim geleceği zaman of'u tercih ediyoruz. Ama bazı durumlar oluyor ki bu durumu affediyor. Hemen örneklere bakalım. Mister Samuel is here in case the bus arrives earlier. Bay Samuel otobüsün erken gelme olasılığına karşı burada. In case the bus arrives earlier. Burada diyebilirsiniz ki in case'den sonra isim gelmiş, the bus. Hayır. In case ile ifade etmek istediğimiz şey otobüs değil aslında, otobüsün gelmesi. Yani bu, burada in case'in of almaması gerekiyor. İkinci örneğe bakalım. Elementary and high schools remains to be closed in case of increasing of the numbers of COVID nineteen patients. Evet, burada haddinden fazla of var ama tabii hepsinin görevi farklı. Biz in case'e odaklanalım. In case of increasing of the numbers. Artmakta olan sayılara karşı. Increasing burada isim haline getirilmiş ing ile. Dolayısıyla bu bir isim ve in case'e of getirmişiz. Üçüncü de he is studying French in case France accept his abroad application. Yine burada birinci cümledeki gibi in case France accept. Burada in case olan Fransa'nın onayı, Fransa değil. Bu yüzden in case. İşte bu örnek birazcık kafa karıştırıcı. You should choose the menu which is cheap in case your credit card balance isn't enough. Burada İngilizcenin affediciliği var. In case veya in case of ikisini de kullanabiliyoruz. Yani aslında burada your credit card balance isim ve yeterli olmaması da bir durum. Ama buna rağmen of koymasak da bu ifade doğru oluyor. Ama ikinci örnekte in case of increasing of the numbers'ta of koymasaydık doğru olmazdı. Zamanla bu durum biraz sezgisel bir hal alacak aslında. Yani of koyup koymama konusunda endişelenmenize gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü kanaatimce bunu hatalı bile yapsanız hayati bir hata değil. İngilizce'de bilmenin çok faydalı olduğu bir başka ifade, çok fonksiyonlu shall.
Shall'ı will'in yerine kullanabiliyoruz eğer ki istersek. Yani yeni bir alternatifimiz oldu. Ama demiyorum ki shall eşittir will. Böyle, böyle bir şey yok ama çok yakınlar. Hatta farkı bazı durumlarda ayırt etmek çok da mümkün olmuyor ya da gerekli olmuyor. Fakat shall'ın farkı onu must yerine de kullanabiliyoruz. Veya biraz daha kibar olmak istersek should yerine de kullanabiliyoruz. Aa, shall varmış. O zaman will'i, must'ı veya should'u düşünmeyeyim. Hep shall kullanayım. Olmaz. Çünkü shall sadece gelecek amaçlı kullanılabilen bir ifade. Geleceği ifade eder. Yani geleceğe yönelik öneriler, should veya must'a denk gelen, ciddiyetine bağlı olarak. İşte bu anlamlarından ötürü de will'e alternatif olarak da tercih edilebiliyor. Yani shall, will, must ve should'un harmanlanmış hali gibi düşünülebilir. Hemen örneklere bakalım. Mister Samuel shall fall asleep while he is waiting for the bus. Bay Samuel otobüs beklerken uyuyakalacak. Burada görüyoruz ki will ağırlıklı bir anlamı var. İkinci de Mustafa shall beat Berk in this match. İşte burada e, bu cümlenin tek başına haliyle bu will mi must mı e, anlamak çok mümkün olmuyor net bir şekilde ama bu cümleyi kurduğunuz zamanki ifadenizde gidişata göre hangi anlama geleceğini çıkarabilirsiniz. Mustafa Berk'i yenmeli, Mustafa Berk'i mutlaka yenmeli veya Mustafa Berk'i yenecek. Veya bunların hepsini kapsayan bir anlam vermek istediniz. Shall. Diğer örnekleri de inceleyebilirsiniz. Son derece kolay ve son derece de kullanışlı olan bir başka İngilizce ifade. If. Eğer anlamına geliyor ve bir bağlaç. Örnekleri inceleyelim. Mayor announced that they will disuse this bus line only if Mister Samuel is dead. Belediye başkanı açıkladı ki yalnızca ve yalnızca Bay Samuel'in ölmesi halinde bu otobüs durağı kullanımdan kaldırılacaktır. Only if. Sadece bu koşulda ya da sadece eğer. İkinci örnekte if they reopen schools, it is going to increase the risk of infection of COVID nineteen among students and their families. Eğer okulları açarlarsa bla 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 bla. If he get a job in the U S A, he will be rich. If he get a job. Eğer iş bulursa. I would do it if I were you. Ben olsam yapardım. If I were you.
Ben sen olsaydım. Eğer. If you feel good, don't think about it. Just go on. Only if this is not hurting anyone. If you feel good. Eğer iyi hissediyorsan. Only if. Sadece eğer. Yani Türkçe'ye biraz daha düzgün çevirdiğimizde. Yalnızca, yalnızca bu koşulda. Sadece ve sadece. This is not hurting anyone. Bu birini incitmiyorsa. If'i nerede kullanmalıyız diye düşünenler olabiliyor. If içinde, only if içinde. Nerede ihtiyaç duyuyorsanız orada kullanın. Başta, ortada, sonda ya da tek başına. Çünkü o bir kelime aynı zamanda. Yani özel bir kural yok. İfadeleriniz birbirini mantıklı bir şekilde izlesin yeter. Ekranda kısa özeti inceleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Daha fazlası için kanalımı ziyaret edebilir ve abone olabilirsiniz.